Nevşehir Belediyesi, kenti Avrupa standartlarında modern bir altyapıya kavuşturmak ve şehir içi ulaşım konforunu artırmak için 5 ayda 149 bin metrekare sıcak asfalt, 28 bin metrekare kaldırım yenileme, 30.353 metre içme suyu hattı yenileme ve 20.845 metre yağmur suyu hattı yaptı. Altyapı ve üst yapı çalışmalarında kısa sürede tarihi bir rekora imza atan Nevşehir Belediyesi, yıl sonuna kadar yine birçok mahallede yeni çalışmalar gerçekleştirecek. Nevşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen üst yapı çalışmaları şu ana kadar 2000 Evler, 350 Evler, Cevher Dudayev, 20 Temmuz, Güzelyurt ve Mehmet Akif Ersoy mahallelerinde tamamlandı. Belediye ekipleri yılın ilk ayında oluşturulan çalışma programı çerçevesinde bu mahallelerde 5 ayda 149.260 metrekare sıcak asfalt ve 28.112 metrekarede yaya kaldırımı yenileme çalışması yaptı. Nevşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ve Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü ekipleri halen Esentepe ve Sümer mahallelerinde altyapı yenileme ve sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Belediye ekipleri önümüzdeki günlerde ise Bahçeli Evler Mahallesi Toptancılar Sitesi bölgesi, Bekdik Mahallesi ve Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde yeni altyapı ve üst yapı çalışmalarını başlatacak.